O yüzden çıktım.
Evet.
Bir ekip daha geldi oraya. Abi bir ekip var, ekip var ha. Yani ileri iniyorlar sağ tarafımıza.
Hmm.
Burada sarı beş, sarı uzun namlu var.
Alsana abi.
Alayım abi.
Ama pompik yok.
Adam burada. Ayak sesi geldi.
Nerede? Bize gel baba, bize gel.
Abi yakın indiler zaten size. Gel abi bu tarafa gelin. Bot indi la Hakan.
Hmm.
Nerede? Serdar çok takılma orada.
Sen ne yapacaksın silah?
Ayak sesi Hakan geldi. Ama bot gibi koşuyor bu, anlamadım.
Ne botu? Ne botu?
Aldım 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 aldım. Başka mermim yok. Başka mermim yok.
Sıkıştım.
Pompalı görmedin mi lan?
Yok.
Gel abi bu tarafa gel.
Serdar abi başka mermin yoksa gel geri. Bir de adamı bitir al.
A K var baba burada.
Çıktım ben.
Önümde Hakan.
Adam bu ev içinde.
Gördüm. İki kişi. Abi nasıl vurabiliyorsun ya Allah aşkına ya. Of. Bitir şunu. Abi ölmüyor ya. Baksana ya.
Abi ölmüyor, ölmüyor. Ölmüyor.
Nerede?
Yelek de basmıyor.
Bünyemiz.
Bak bak bak.
Cancı ama baba öl.
Bak ölmüyor lan.
Serdar sağda sağda.
Abi ama attığım merminin hep benim attığım mermiler şeyde ha.
O, o değil. O, o değil.
Cem'e yardım et. Cem'e yardım et.
O, o değil bak. Çık. Ha şu sana sıkan var ya baba.
Şapkalı var ya, şapkalı ölmüyor dayı.
Girin beraber. Serdar abi gel.
Cem basanlar Cem.
Koru oynayın. Koru oynayın.
Bu solundan atlayabilir.
Cem yukarı çıkın hemen. Çık abi.
Çık beraber. Çık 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 çık. Gecikme. Abi geciktin.
Öldü bak.
Cem. Cem yeleğe kırık Cem.
Aa! Basacak.
Gelme Cem. Cem gelme sen.
Sonunda ya. Allah Allah.
Öldün ya.
Abi sağlıkçıymış adam.
<laughs>
Abi sağlıkçı da
Lan sağlıkçı da bu kadar. Erken de bu kadar da olmaz ha.
mermi yediğin zaman yerinde durmuyor ki, aşağı düşer. Belli bir saniye sonra basmaya başlar.
O ne lan? Adam uçuyor. Dur.
Dur dur baba dur, yelek basmam lazım.
Geliyoruz abi, geliyoruz. Geliyoruz.
Adam var. Lan. Senin ben.
Oğlum nasıl ay?
O ne lan, Serdar Ahmet sıkıyor. Helal.
Ne oldu? Ne oldu oğlum?
Oğlum bu nereden çıktı ya?
Ne oldu? Hı, ağzını kırdım ya.
Serdar abi şeyi bas, Cem'i bas.
Dog tags have been scanned successfully.
Tabanca delisi ederim adamı, tabanca.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight. Airdrop incoming.
Abi benim loot'ta bayağı bir şey var. Loot'tayım baba.
Seni lootladı, yedi o. Yoktan.
Baba.
Tamam.
The revived
Ayak sesi var.
Baba lootuna gelirsin de baba.
Adamlar buraları buraları bitirmişler adamlar da.
Ya zaten şu oyun bozuldu ya.
airdrop.
Bende normal kilo sesi geliyor la Hakan.
İndir, indirmediysen.
Aynen.
Galiba. Dibinize drop attı da. Açıkta.
La yok, hileliğine bir şey dediğimiz yok. Adam hile demedik zaten ya. Oyunun manyaklığına kızıyoruz biz ya. Abi biz iki mi üç mermiyi part yerde. Abi onlara verdiğin şeyi bize de ver. Oyun bey ya.
Yok.
Your teammate is on the revived flight.
Babalar hep mermi dolu ya.
Benden hariç bir kişi var uçakta. Atladı abi o da.
Nereleri mermi?
Bakıyorum. Adam poligona gidiyor abi la. Oo.
yüz on yedi var burada.
Yapmaya açmışlar poligonda.
Drop'u aldılar abi, önümüzdeki drop'u aldılar.
Aldılar abi aynen.
Burada.
Nereden o? Ha şeyi kullandı ayaksız.
Burada adam önümde.
Karşıda baba, karşıda.
Ölmeye gerek yok. Ben ölürüm ama. O, öl o ölmez dayı. Bu kadar vurursun öldüremez.
Airdrop.
Beni alacak bak şimdi.
Karşında mıydı abi?
Taş var ya taşta.
The revived
Bu beni alıyor bak.
Ayılttım onu baba.
Beni alıyor bak.
Gel gel baba gel.
Bunlar uzaktayım.
Görüyor. Burada şurada sniper var. Görüyor bak.
kill. Get the dog tags and help them return to the battle.
Burada baygın. Ben ona gidiyorum.
Orada tarasaymış Hakan sen de. Keskin atsaydı tarasa adamı almıştık.
Your teammate will return when the next revived flight arrives.
Abi bu kadar şeyi nereden buldunuz siz ya? Oo, mükemmel.
Geliyorum baba.
Ben ye. Gene öldüm arkadaş. Allah Allah.
Aa, sonu, bakıyor yukarıdan. Tamam, baygın.
Bravo. Hah, ölmüyor lan.
Your teammate is on the revived flight.
Ölmüyor kardeş.
Ben, ben ona bir gideyim. Onda D L iki vardı galiba. Yo, L V üç vardı.
Nuh çantana gel baba.
Cem al şunu Cem. Attım yani. Bas şunu.
Oğlum bu adamlarda niye silah yok abi la?
Burada roket var.
Airdrop.
Abi rokete. Var
Dışarıda.
Dört tane.
mı yanında hiç?
Gel gel gel. on yedi tane var burada, gel.
Dört tane var.
Abi dur yana gelince alırım. Şimdi dört tane aldım yeter abi şimdilik. Bu benim işim görür dayı.
Gel baba gel.
Ha, arabamız da varmış abi.
Arabaya da gel bu arada.
Dört, dörtlü arabaya bin ya.
Aa, attım buraya mermiyi.
At sen onu.
Hadi gidiyoruz çatışmaya.
Bas.
Evet duydunuz.
Bas Hakan şunları. Bas abi.
Aa baba burada bak, burada bak.
Önümde.
Holographic.
Sağ olun, sağ olun.
Burada solda baba, solda solda solda.
Abi arkamız.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive.
İki kişi var orada Nuh.
Bombamı yiyorlar.
Birini aldım.
Holographic.
Bas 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 bas.
Abi gelsenize Allah aşkına gelse. Gel gelmiyorsunuz abi ya.
Get the dog.
Bitti baba.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Baba yelekteydim. Sen sol sağdan bir anda bastın.
Bir anda bastın aynen.
Bazen kızıyoruz ama bazen oluyor. Hatalar yapıyoruz arada. Aha D L. Verin lan şunu. Yılbaşıymış.
Abi araba.
Aa sağda.
Atla baba.
Your teammate is on the revived flight.
Nuh çantanı alırsın.
Alırım abi.
Abi arabayı bıraktım
Ya abi Nuh'un çantası mıydı?
Yakınım sana.
oraya.
Nuh. Bak, yanlışlıkla herhalde çantana dokundum.
Yanlışlıkla mı?
Araba sizde ha, orada duruyor.
Vay yanlışlıkla.
Airdrop has been delivered.
Sıkıntı yok abi.
Gel baba her şeyi veririm sana, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok baba.
Bekliyorum abi. Tarafında çalışıyorum.
Abi olduğum yer hep mermi dolu.
Onlar orada, biz burada. Bu drop'a da geçiyor. Gelin.
Araba.
Araba, Noah abi.
Tek kişi.
Kitlenemiyor ki. Lanet olsun oyunun.
Devamı geldi.
Tamam onlar baygın. Baba tam zamanında vurmuşsun ha roketi.
Vallahi dayı.
Ne vurdum ama adamlara ya.
Bunda guru H S var bunda yakınlıkça.
Airdrop.
Ben bu drop'umu alıp geleyim.
Bunun kırığı nasıl acaba?
Bunda H S var.
O arabalı bunlardan da baba.
Para, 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 para,
Tek kişi giden.
Aynen.
para, para.
Aynen aynen. Hakan, Hakan gitme.
Geliyor baba.
Burada gelsinler arabaya alacak.
Tarıyorum. Taradım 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 taradım.
The last revived flight will arrive.
E, patlamıyorsun. Patlamıyorsun ama.
Baba ne kadar vurdum ona ya.
Patlamıyorsun ya arkadaş.
Abi alamadı ki lan.
Yedi ha. Al, aldı mı? Alamadı galiba değil mi?
Aa, aldı herhalde ya. Geçti oradan almıştı.
Alamadı.
Abi alamadı. Buradan geçemedi.
Ben oradaydım ama.
Buradan geçemedi. Buradan geçemedi.
Nerede o sesler abi?
Bu tarafta.
Bunda yeleği al. Nuh al.
Kalkan.
Helal Serdar abi.
Evet, serdim bir tane.
Oynuyorum. Araba.
Öldüler.
Helal. Arabayı vur abi.
Abi
Oğlum daha nereye gidiyorsun?
Helal.
aşağı gitti. Bravo Serdar. Bravo Serdar. Benim görüşüm yok ona.
Baba olduğun yer temiz mi baba?
Bu da bayıldı ama baba.
O zaman ilk vurduğumuz lootlara bir dönelim abi.
Alan orası.
Aynen alan da orası zaten. Serdar abi ne dedin ben anlamadım seni.
İki. Bak iki idi. Bir kişi de bu üç.
Orada adam var mı? Aa, adam indi, adam indi, adam indi, adam indi.
Aa adam
Bravo.
Oğlum bu da baygın. Ne oluyor?
Gelecek arkadaş şimdi abi, gelecek.
Ne oluyor la burada? Ne oluyor la burada?
Acaba nereden gelecek?
Ne bileyim abi.
Yok abi bu silah.
Su kenarında olmasınlar baba.
Ayrılmayalım da şu maçı vermeyelim ya. Alalım. Öldük öldük dirildik. Öldük öldük
Aa su
Vermeyiz abi ya.
dirildik.
kenarındalar.
En çok çok ben öldüm tabii.
Bunda bak.
Hakan o benim. O benim Hakan. O benim.
Alan yiyor şu anda salak.
Ona o benim bak. Ona kimse karışmasın.
Tamam. No abi sen vur. Ben görüyorum adamı, sıkmıyorum.
Çıksa vuracağım da. Sıkma.
Bak hadi hadi bak. Iskaladım hep bak haydi.
Nereye gitti? Nereye gitti oğlum la?
<laughs> Alana düştü.
Sis at.
Alanı öldü abi alan.
Adam alanı öldü.
Siste gitti. Sis.